Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, 2024 yılı itibariyle Realme 9 Pro kullanılır mı? Kullanılırsa nasıl bir faktör sağlar? Yani gibi konularla sizlere değinmek istiyorum. Burada arkadaşlar ben artık Realme 12 Pro Plus'a geçtim. Yani geçmemin sebebinden bir tanesi aslında bu telefonu kötülediğimden değil, yanlış anlaşılmasın. Telefonun hakkını ödeyemem ama son zamanlarda böyle ay fotoğrafları olsun, işte ne bileyim daha böyle daha fazla hani kamera netliğinden ötürü bir amiral gemisi tarzı bir cihaza geçmek istedim. Ya tabii bu fiyata Samsung varken neden Samsung S23 ya da S24 almam dersin. Ya arkadaşlar, Samsung açıkçası ben daha önceleri kullandığımda bayağı pişmanlık yaşadım. İşte aldığım S3, S4 hep donup kasıyordu o dönemlerde. İşte sürekli garantiye yolluyordum. Hatta annemin S7 Edge'i vardı ki S7 Edge o dönemlerde çok büyük bir amiral gemisiydi. Teknosa'dan almıştı. İşte 5 yıldan sonra anakartı bozuldu. İşte anakartını değiştirdiler. Olmadı, şöyle oldu. Yani teknik servis baştan aşağı laubali muamele yapınca ben Samsung firmasından soğudum. Ha, adı var, markası var olabilir. SSD'leri falan güzel ama telefon konusunda ben zaten çok fazla böyle Samsung vari bir insan değilim. Yani Realme kullanmıştım. Realme, yani Realme nasıl okunuyorsa artık. Yani benim çok ilgimi çeken bir telefon oldu. Telefonu ben geçen sene almıştım. Yani IPS LCD bir paneli var. İşte 2340'a aslında şeyde yazar. Ayarlardan baktığımız zaman görebiliriz. Şuradan şöyle baktığımız zaman bir dakika. Cihaz hakkında geldiğimizde işte özellikleri burada yazıyor. 5G'li bir cihaz. İşte 128 GB, 6 GB şey. Qualcomm'un Snapdragon 695 işlemcisi var. 6 GB RAM, 6 artı 6 toplamda da 12 GB sanal RAM var. Yani açıkçası arkadaşlar cihaz fotoğraf anlamında işte 5000 mAh bataryası, 6.59 inç. İşte ön kamerası 16 megapiksel, arka kamerası 64, 8.2. Android 14'ü aldı. Zaten ilk bu kutusunu açtığınız Android 12'de geliyor. 13, 14 sürümüne kadar güncelleniyor. 14'ten sonra almıyor. Aslında bunun Türkiye'de Pro Plus, yani Avrupa'da Pro Plus versiyonu var bunun ama burada Türkiye'de sadece 9 Pro olarak geçiyor. Yani açıkçası fotoğraf konusunda gerçekten iyi ama video konusunda 1080 30 FPS çekiyor. Şu anki aldığım cihazda da 4K çekiyor ama ön kamera 1080'e 30 FPS çekiyor ki hani günümüzde olmuş 2024 yılı ne kadar işte artık Doğru, ne kadar şey artık orası da tartışılır. Zaten ön kameranın hani 4K işte çekim yapılıyorsa o sorun değil. Burada bunun şöyle de bir özelliği var. Ön kamerada çekim yapıldığı zaman kendi kendine kararma oluyor. Bu bir yazılımsal bir sorun. Hani bu çok da önemli bir sorun değil. Onun dışında ben bir senede kullanma ne kasma ne donma böyle çok fazla bir şey yaşamadım. Yani Realme işte arayüzü gayet güzel. Realme UI 5.0'da geliyor. Bataryasını %80'e sabitlersiniz. Ben bunu zaten 80'e sabitleyerek kullandım. Pil ömrü belki bir ya da iki gıdım şey olmuştur, gitmiştir. Yani çok gittiğini ben zannetmiyorum açıkçası. Hani gayet de yerinde ve zamanda kullandım ki sosyal medya ya da oyun oynamazsanız 1,5-2 günü rahat çıkartıyor. 5000 mAh yeterli ama artık günümüze doğru 7000 mAh'ler çıkıyor. Yani dostlarım işte bu cihaz aslında bu oyun telefonu arkadaşlar. Yani bunda her türlü oyunu rahatça oynayabilirsiniz ama suya ve IP sertifikası yok bu cihazın. Yani bu cihaz işte şurada birinci kamerası 64 megapiksel. İşte şu üçüncü kamerası yardımcı işte bokeh efekti falan, bu alan derinliği işte yapma. Son kamerada makro çekimler için geçerli ki ben makro çekim pek kullanmıyorum. Bu gün doğumu mavisi olarak geçiyor. Ne? Ben kendim de aldığımda bej rengini aldım. Aslında denizci mavisini alacaktım ama 8'e 256'da yoktu. 512 biraz daha fiyat farkı vardı. Dedim hani okula dönüş kampanyası olunca dedim 512 12 Pro Plus alayım dedim. Ya zaten bunun bir sonraki serisi de herhalde 13 Pro Plus. Onda da ben çok hani böyle kamerada çok büyük fark olduğunu zannetmiyorum ama bunun kamerası genelde işte 10x zoom'a kadar zoom yapabiliyor. Öyle şey yok yani, hani ekstra bir özellik yok ama diğer böyle Android cihazlara göre daha iyi bir kamerası olduğu yani alışılagelmedik bir durum ki renkleri doğru gösteriyor. Ya ufak tefek bug hatalar olabilir ama yani nihayetinde iyi bir telefon. Ya bunu artık yolcu edeceğim. İyi kötü bir buçuk yani bir sene kullandım. O dönem yani geçen sene aslında ben 10 Pro Plus almayı düşünüyordum da işte o bütçe aralığını denk getiremeyince 10 Pro Plus da şu anda almak istemem zaten. Hani bununla onun arasında çok bir fark da yok. Yani biraz 11 Pro Plus'ta da işte kronik sorunlar duydum. Onu es geçtiğim için 12 Pro Plus'a geçtim. Yani günün sonucunda işte anlatmak istediğim olay bu. 2024 yılında alınır mı arkadaşlar? A101'de satılıyor arkadaşlar bu hala. Yani internet mağazacında. Alınır. Gayet yeterli. Diğer cihazlarda göre daha bir üstünlüğü var. En azından 5G'si var. İşte gelecek olan teknoloji, yeni teknolojileri destekliyor. Yeni sim kart versiyonu falan gayet destekliyor. Takılma, donma, kasma, kronik bir sorunu yok. Sadece videolarda bir kararma oluyor. O da yazılımsal. Zamanla güvenlik güncellemesi düzelir. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.